Teşekkür ederim. Bu resmi çizmek için bir yapay zeka modeli kullandım. Model, çam ormanında bir yaban domuzu, bir tabak soslu patates kızartması bulup yiyor. Her yer yeşillikle dolu olsun şeklinde bir istek aldı. Bu isteği anlamaya ve hayal etmeye çalıştı. Sonra da bunu resme dönüştürdü. Bu resimdeki yaban domuzu, patates kızartması yemeyi çok seviyor gibi görünüyor. Ormanın havası da çok güzel. Sisli ve gizemli bir atmosfer var. Belki de ormanda başka hayvanlar da vardır. Bu resim, modelin yaratıcılığını ve hayal gücünü gösteriyor. Ama model, gerçek hayvanların nasıl davrandığını veya hissettiğini bilmiyor. Sadece verilen isteğe göre bir resim oluşturuyor. Bu yüzden, bu resimdeki yaban domuzu gerçek bir yaban domuzu gibi değil. Sadece modelin hayal ettiği bir yaban domuzu. Bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz? Size ilham veriyor mu? Eğer isterseniz, bu resimle ilgili bir hikaye veya şiir yazabilirsiniz. Ben de size yardımcı olabilirim.